Gözetmen Sigorta Brokerlığı Genel Müdürü Selim İsmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Gayet iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza, Reva TV ekranlarına. Bugün sigortayı konuşacağız sizlerle ve hayat sigortasını konuşalım istiyorum.
Sağ olun.
Hayat sigortası nedir? Özellikleri nedir? Neyi kapsar? Yapmamız gerekir mi? Gerekmez mi? Tabii mesela sağlık sigortası var, tamamlayıcı sağlık sigortası var, bir de hayat sigortası diyoruz. Bunların arasındaki fark nedir? Bu konularda bilgi almak isteriz. Buyurun.
Şimdi sevgili Fatih Bey kardeşim,
Buyurun.
siz bir baba mısınız?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir baba olmak demek şu demektir aslında. Ailesi var, eşi var, çocukları var. Yani bakmakla yükümlü olduğu bir aile var.
Evet.
Yani bazı kimselerin hayatları senin hayatına bağlı. Fatih Bey kardeşim eğer hayatını yaşıyorsa bağımlıları, çok sevdiği hanımefendisi ve çocukları da hayatını yaşayabiliyor. Çünkü Fatih Bey kardeşim çalışıyor, helalinden kazanıyor ve o ailenin kendisi dahil rızkını temin ediyor.
Evet.
Sistem böyle.
Evet.
O çocuk çıkıp çalışmaya gidiyor mu?
Hayır.
Çocuklarınız var mı böyle bir şey?
Yok.
Yok değil mi? O aileye bakan sizsiniz.
Evet.
Çok şükür. İnşallah da farklı bir şey olmasın. Ama sistem yürüyor. Fatih Bey kardeşim çalışıyor. Ondan sonra gelir elde ediyor. O gelirle de rızkını temin ediyor bu ailenin. Döngü bu. Devam ede geliyor. Olur ya, hayat bu. <laughs> Yani hep daha iyiye doğru gitmiyor. Beklenmedik hadiseler olmuyor mu? Hep oluyor. Biz de yaşadık. Ailemiz, civarımız, işte pandemide Tanıdıklarımız ansızın vefat ettiler. Hiç beklenmeyecek orta yaşta. Hadi yaşı biraz ilerleyince çok da şaşırmıyoruz, yadırgamıyoruz ama çünkü yaşı ilerlemiştir. Artık bakmakla yükümlü olduğu kimse kalmamıştır. Evlenmiş gitmişlerdir, çoluk çombağa karışmışlardır. Artık kendileri o aileye bakıyor çocukları artık. Kendi çocukları var, torunları var yani. Belki eşiyle kendisi var ama emeklilik maaşları geliyor. Yani bakmakla yükümlü olduğu bir kimse yok. O yüzden onların vefatları evet çok üzücüdür, üzülürüz. Ama geride onun hayatına bağlı hayatları olmadığı için daha büyük bir trajedi yok orada ve zaten beklenen bir durumdur.
Evet.
Asıl üzücü hadise bakmakla yükümlü olduğu ailesi varken, onun hayatına bağlı hayatcıklar varken o döngü bir yerde kesildi. Bir sebepten dolayı. Bu ne olabilir? Gezerken, tozarken, işe gider gelirken bir kaza. Bir salgın hastalık. Ne bileyim herhangi bir büyük, ciddi, kronik bir rahatsızlık. Bunun sonucunda o aileye bakmakla yükümlü olan kişi, senin örneğinde baba, ki genelde ekseriyetle böyledir.
Evet.
O çalışan ve kazanan baba artık çalışamıyor. Ne oldu şimdi? Sistem karıştı. Değil mi? O ailenin belirli bir gelir standardına alışkın onlar. Yedikleri yemekler, gezdiriyorsun zaman zaman. İşte yılda bir belki iki memlekete götürürsün, gezdirirsin, tatile çıkarırsın. Bir alışmış olduğunuz bir hayatınız var. Gittikleri okul, bulundukları muhit, çevreleri, o muhitte bulunmanın da bir maliyeti var.
Evet.
Başka muhitler var, çok daha az maliyetlerle ikamet edilebilir. Ama onlar oraya değil, buraya alışmışlar. Onlar gibi çünkü geneldeki arkadaşları, komşuları. Şimdi döngü bir şekilde karıştı. Ne oldu? Çalışamaz durumda. Çalışamaz durumda olunca atıyorum 10 birim olan birim çalışamadığı için evet SGK bir ödeme yapacak. Ama 10 birim değil de 5 birim ödeyecek. İyi de bu ailenin geçim standardı 10 birim. 10 birim yokken aynı alışkanlıklar devam edemez. Ödün vermek zorunda. Ve sen ona şahit olmak zorundasın ki bir rahatsızlık da var, bir de rahatsızlıkla ilgili ek masrafları düşününüz.
Evet.
Bir tık daha öne gidelim. Allah korusun bir kaza, bir hastalık, bir vefat oldu.
Ne oldu? Döngü bir anda kesildi.
Tamam. Evet.
Hani manevi olarak acıları zaten teskin etmek mümkün değil. Ama bari bunun üstüne maddi sıkıntıları bırakma. Değil mi?
Evet. Evet.
Bir aile reisi ve aile efradı, mensubu borç alsa, borç aldı, ev aldı, araba aldı ya da para borcu aldı. Bunun karşılığında ne yapar? Bankadan aldıysa ona hayat sigortası yaparlar normalde. Yapmaya da biliyorlar. Vefat etti ya da çalışamaz hale geldi, borç duruyor. Ne oluyor? O borç kimin sırtına kalıyor?
Geride kalanların tabii ki.
Bu ne kadar büyük bir sıkıntı değil mi? Yani zaten gitmiş o başındaki kişi, onun acısı yetmiyor gibi geçinemiyorsun.
Evet.
Bir de üstüne dağlar kadar borçlar bindi. O halinin, o ailenin içinde düştüğü durumu biraz tahayyül et.
Evet.
İşte bir aile reisi başta, bir baba ne yapar? Sadece günlük yevmiyesini, işte ekmeğini almak, okula göndermek değil. Önünü ve arkasını düşünmekle yükümlüdür. Ben varken tamam. Ama ya ben olmazsam, ya ben çalışamazsam bu standart devam edebilmeli demesi lazım. Ve bunun için de ne yapması lazım? Eğer çalışamaz duruma gelirsem, bir kazadan, bir hastalıktan dolayı ya da vefat edersem, bu ailenin alışageldiği hayat standardı ne? Bu. Aylık bu geliri sağlayacak büyük bir teminat olsun. Yani o parayı diyelim ki bankaya yatırdı, ondan aylık para geldi. Ya da bir ev aldı, ondan gelen kira. Anladın mı? Onun gelir standardını ben olmazsam SGK'dan şuradan buradan gelen para, arada bir fark kalıyor. İşte o farkı kapatacak kadar bir hayat sigortası lazım. Anlatabiliyor muyum? Ya da borç almışsa o borcu da katması lazım.
Evet.
Geride kalanların sırtına bırakamazsınız bunu.
Evet.
O halde Fatih Oruç Bey kardeşim ailesini kurarken sadece güzelliklerini değil, o anın güzelliklerini yaşamaya odaklı değil, önünü, arkasını düşünmesi lazım. Hiç mi çevrende olmadı böyle hadiseler? Düşün.
Tabii ya, bizzat yaşadığımız hadisede baba vefat ettikten sonra arkasında çok ciddi bir sıkıntılı bir süreç geçirdik dediğiniz gibi. Ki hatta şimdi yani süremizin sonuna geliyoruz ama merak ettiğim şeylerden bir tanesi de o. Mesela bir kredi borcu vardı. Fakat biz o zaman daha maliyetli oluyor diye hayat sigortası yerine ferdi kaza sigortası yaptırıldı mesela.
Yaptırılmadı.
Ferdi kaza da karşılamıyor.
Evet, kaza şartı var.
Yani evet, kaza şartı var. Hayat sigortası ile birbirinden çok farklı şeyler anladığım kadarıyla ferdi kaza sigortası.
Evet, birisi ferdi kaza, kaza şartlı hayat sigortasıdır. Yani hastalık sonucu veya da ecelen vefat veya sakatlık Değil. Kaza şartı var. Çok da ucuzdur o zaten. Niye? Çünkü kaza sonucu olma ihtimali düşük. Eğer bunun dışında bir sebepten vefat, hastalık, ecelen vefat ya da hastalıktan dolayıysa karşılamaz.
Evet.
Demek ki siz bunu tecrübe ettiniz.
Evet.
O halde siz tecrübe ettiniz. Size tavsiyem, böyle kapatalım. Size diyorum ama kızım sana söylüyorum. <laughs> Gelinim sen anla vardır ya.
Evet.
Dinleyen, izleyen herkese bunu söylüyorum. Eğer siz bakmakla yükümlü olduğunuz hayatlar varsa ve seviyorsanız onları, o halde siz geliri sağlayan sizseniz siz kendinizi ihtiyacınız doğrultusunda hayat sigortası yaptırın. Arkanızdan dua etsinler.
Evet.
Anlatabiliyor muyum <laughs> yani?
<laughs> Anlıyorum.
Ha, üzülsünler ama üzülecekler. Ama arkanızdan dua ettirin.
Evet.
Onların hani yokluğunuzun üstüne bir de o sıkıntıları, borç yüklerini bırakmayınız. Siz de zaten bunu yaşamışsınız.
Evet.
Ama böyle insana kaza olur, araç kazası görürsünüz, yavaşlarsınız, birkaç dakika yavaş gidersiniz, sonra unutur gidersiniz. Gaflet herkeste var. O yüzden uyanın, düşünün, ben bu konuyla ilgili ne yaptım ve yapmam gereken bir şeyler varsa diye düşünün, varsa harekete geçin diyorum ve hayatınızda hayırlı, uzun ömürler diliyorum.
Evet. Süremizin sonuna da geldik zaten. Evet.
Dileğimiz bu ama ne olur Allah bilir.
Teşekkür ederiz. Sizlere ve seyircilerimiz için de aynı temennilerimiz, dualarımız geçerli zaten. Selim Bey, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Programımıza geldiğiniz için ve bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz.